Yeni Çağ Televizyonu'ndan herkese iyi akşamlar. Haber Analiz programıyla karşınızdayız. Evet, bu akşam konuğumuz Genç Parti İstanbul Milletvekili Sayın Emin Şirin. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, e, gündem yoğun. Ben hemen e, dün akşama dönerek başlayacağım. C N N Türk'te Başbakan Erdoğan gazetecilerin e, sorularını yanıtladı, genel yayın yönetmenlerinin. Ve orada Irak'ın kuzeyiyle ilgili operasyon konusunda üç gün önce yaptığı açıklamadan farklı bir açıklama yaptı.
Yapar.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk önce bununla başlayalım.
Tayyip Erdoğan'ın tutarsızlığı olarak değerlendiriyorum. Bu Türk siyasi hayatında Erkan Mumcu filan gibi böyle son sürat değişen insanlar vardı. Tayyip Erdoğan'daki değişiklikler artık baş döndürür seviyeye geldi. Ee, biliyorsunuz evvela Türkiye'liydi. Sonra bazen Türk oldu. Sonra tekrar Türkiye'li oldu.
Evet.
Daha geçenlerde bu şehit cenazeleri gelmeden evvel P K K'nın ateşkesini memnuniyetle karşıladığını, zaten onlar silah atmazsa bizim de bir şey yapmamamız gerektiğini söylüyordu. Derken P K K'nın hakiki yüzü ortaya çıkıp da Barzani'nin ve P K K'nın hakiki yüzü ortaya çıkıp şehit cenazeleri gelmeye başlayınca aslan kesildi bizim Tayyip Erdoğan. Ee, şimdi de programa <laughs> girmeden evvel sizden duydum. Ee, onuncu yıl marşından miting yapıyormuş.
Evet.
yirmi sekiz Şubat'ın özü olduğunu tekrar ispat etmiş vaziyette. Ve Türkiye'deki en tutarsız, en oportunist, en diktatör ruhlu politikacı olduğunu ortaya koydu.
Şimdi e, sizle daha önceden de programlar yapmıştık, konuşmuştuk. Tayyip Bey'i de aslında e, ruhen analiz edebilen, fikir, yani böyle e, böyle e, hareketlerini anlatabilen bir isimsiniz. Bu açıklamalar e, nasıl bir psikoloji olduğunu gösteriyor Tayyip Bey'in?
İktidarda kalmak için her şeyi yapmaya muktedir bir insan olduğunu gösteriyor. Ee, Tayyip